Ballı mutfağımızdan herkese merhaba. Bugün tavuklu, mantarlı, soteli bir çorba yapacağım arkadaşlar. Öncelikle tenceremi ocağa aldım. Şöyle iki büyük kaşık sıvı yağ alacağım. Şöyle bu kadar yağım şimdilik yeterli. Küçük küçük doğradığım soğanımı koyuyorum. iki yüz gram da tavuğum var. Şöyle önden birazcık soğanımı soteleyeyim. Tavuklarımı da küçük küçük doğruyorum. Soğanımı tam pişirmeden böyle tavuklarımı da küçük küçük doğruyorum. Doğradığım tavukları da içine atıyorum böyle. Bunlar bunları da pişiriyoruz. Önden şöyle tavuklarımla soğanlarımı iyice suyunu çekinceye kadar böyle bunları kavuracağım. Bunları kavururken ben de mantarlarımı yıkadım. Bu mantarlarımı da küçük küçük doğrayacağım. Çok lezzetli bir çorba oluyor arkadaşlar. Önden tavuğumuzu pişirmeden bu şekil çok daha güzel oluyor. Tavsiye ediyoruz. Evet, soğanlı tavuğun böyle suyunu çekti, kavruldu böyle. Hemen doğradığım mantarları böyle. Mantarları birazcık küçülttüm böyle. Bunları da kavuruyoruz. Mantarlarımızı sönünceye kadar kavuruyoruz. Şöyle mantarları da bir güzel sotelendiler. Böyle piştiler. Şimdi üzerine üç kaşık un koyuyoruz arkadaşlar. Ve unumuzun kokusu çıkıncaya kadar kavuruyoruz. Şöyle unumun kokusu çıktı. Üzerine on bardak su ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi sulaymda beş bardak var. Şöyle bu da diğer suyum. Çok bereketli güzel bir çorba oluyor. Şimdi üzerine bir buçuk bardak süt de ekliyoruz. Şöyle. Bu da yarımı. Ve çorbamızı kaynamaya bırakıyoruz arkadaşlar. Ara ara karıştırarak. Evet, çorbam kaynadı. Böyle gördüğünüz gibi böyle çok taneli güzel böyle. Hemen birazcık tuzunu da koyalım. Tuzunu ayarlayalım arkadaşlar. Şöyle iki kaşık atayım. Az gelirse gene koyarım. Şöyle on beş dakika kaynatıyoruz. Evet arkadaşlar, çorbamız pişti. on beş dakika dinlendirdim. Hemen çorbamı servis etmek istiyorum. Çok lezzetli bir çorba oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çorbamızı birazcık böyle pul biberi taçlandırıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi tavuklu mantar çorbamızın tadına bakacağım. Gerçekten harika gözüküyor şöyle. Hemen şöyle sizlere kıvamını da göstereyim. Şöyle alayım. Gerçekten tadına bayıldım arkadaşlar. Hem kıvamıyla hem lezzetiyle tadına bayıldım. Gerçekten tavuk aroması içine geçmiş. Çok lezzetli olmuş. Hem çok vitaminli hem de çok lezzetli bir çorba. Daha önce denemediyseniz mutlaka denemelisiniz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.